Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir Reeflowers kutum var. Bu kutu direkt bana Reeflowers firmasından geldi. Ee, sağ olsunlar kanalımıza sponsor oldular. İki yıldır kanalımızın ee, nasıl diyeyim size, sıkı çalışmalarının emeği oldu bu durum. Kendilerine de o şekilde söyledim zaten. Çok sevindirdiler bana, beni. Ee, hep böyle bir hedefim vardı zaten. İki yılın sonunda yavaş yavaş bunlar gerçekleşmeye başladı. Ee, Reeflowers e, artık kanalımızın sponsoru ve bana gördüğünüz gibi bir kutu e, ürün gönderdi. Çok daha fazla zaten ürünleri var da e, internet sitesinin linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Benim ilk kullanabileceğim yani işte Lepistes, Plako, Vatos, e, Melek, bitkili akvaryumlar için e, gerekli e, katkı maddelerini gönderdiler bana. Şimdi sizlerle birlikte bu kutuyu açacağız ve içinden tek tek ne çıktığına bakacağız. Ben de e, çok merakla bekliyorum. Bugün öğlen geldi. Akşam ama hep birlikte sizlerle birlikte açayım diye öğlenden beri sabırsızlıkla bekliyorum. Koca bir kutu e, Reeflowers ürünlerimiz geldi. Hadi hep birlikte açalım. E, sağ olsunlar bütün ürünlerin de tek tek detaylı şeyini, listesini gönderdiler. Yani açıklamalarını falan gönderdiler. Onları da açarken tek tek sizlere aktaracağım. Sizlerin de e, ihtiyacı olan, kullanmayı düşündüğünüz ürünlere firmadan tedarik edebilirsiniz. Gene videonun altındaki açıklama bölümünde tedarikçilerin şeyi de var, listesi de var sitelerinde. Onu da göndereceğim. Birçok şehir, il ve ilçede e, mevcut ürünler, ürünleri satan firmalar veya pet shoplar diyeyim ben size. Gördüğünüz gibi bir kutu dolusu ürün. Şöyle en büyüğünden başlayalım. Şunu şöyle köşeye koyalım. Evet, bu arkadaş neymiş? Şöyle videoyu da kamerayı da şu şekilde netleştirelim. Efektif Conditioner diyelim. Tam okuyamadık. Dediğim gibi e, bunların zaten bana açıklamalarını gönderdiler sağ olsunlar. E, burada yazana göre bu e, üç bin mililitre diyor. Aynen o şekilde. Su düzenleyici arkadaşlar. Yani size hep bahsettiğim bu faydalı kültür, bakteri kültürünü oluşturmak için veya su değişimlerinde e, sudaki kloru, kireci, işte kloromanir, kloromanin, ağır metaller gibi e, maddelerin giderilmesini sağlıyor. E, bildiğiniz gibi klor e, uçucu bir madde. Yani suyu dinlendirdiğimiz zaman klor uçup gidiyor, kireç de uçup gidiyor. Ama bu kloromin, kloromin ve ağır metallerin gitmesi imkansız. İşte e, bu arkadaş sayesinde bunların giderilmesini sağlıyoruz. Ki kaldı ki klorun da zaten e, uçup gitmesi uzun zaman alıyor. Hemen hızlı bir şekilde su temin edebilmek için balıklarımızın su değişiminde e, bundan ekleyerekten e, uzun günler boyunca, iki gün, üç gün boyunca suyu dinlendirmemize gerek kalmıyor. Şöyle hemen ben e, onların tam olarak bana yazdıklarını da okuyayım. Aşağı yukarı anlatmaya çalıştım zaten. Su düzenleyicisi şebeke suyundaki klor, kloromin ve ağır metalleri giderir. Klor suyu havalandırma veya hava ile temas halinde beklemekle de giderildiği gibi e, fakat kloromin ve ağır metaller giderilemez. Ayrıca havalandırma ile dahi olsa klor giderme işlemi zaman aldığından acil su ihtiyaçlarında bu ürünün anında etkili bir şekilde e, suyu hazır hale getirir diyorlar. Ürünün açıklaması da bu şekilde. Dediğim gibi bunların zaten sitelerinde hem detaylı açıklamaları hem e, temin edebileceğiniz yerler hepsi mevcut. Sağ olsunlar bayağı üç litrelik ürün göndermişler bana. Şimdi onu şöyle köşeye koyalım. Şuradan diğer büyüğü alalım. Mineral. Mineraller. Hemen bakalım bu arkadaş ne işe yarıyormuş. Şuradan kutuyu kaldırayım ben. Şurayı da tek tek kameraya alacak şekilde dizelim. Evet. Bu da mineraller ikinci arkadaş. Bakalım mineraller için detayı neymiş? Tatlı su balıklarının ihtiyacı olan mineralleri sağlayarak üreme ve renklendirmede yardımcı olur. G H değeri yüksek, sert sularda doz aşımı yapılmaması tavsiye edilir. Böyle ek bilgisi var. Ee, üremeyi tetikleyici bir e, etken maddesiymiş. Bunu da şöyle yanına koyalım. Sıradaki şöyle büyükten küçüğe gitmeye çalışıyorum. Evet, pH minus. Büyük ihtimalle bu pH düşürücü, melek ve resmi de var üzerinde. Hemen gene e, Reeflowers firmasından gelen detaylı açıklamayı okuyayım size. Diskus, melek, plakolar gibi Güney Amerika kökenli balıkların ihtiyaç duyduğu yüksek pH seviyesini sağlar. Pardon, düşük pH seviyesini sağlar, yanlış söyledim. Ani pH düşüşleri canlılar için tehlikeli olacağından kullanım talimatlarına harfiyen uymalıdır. Küçük miktarlarda ile miktarlar ile Aşamalı bir düşüş sağlanmalıdır. C O iki sistemi kullanan bitkili akvaryumlarda C O iki ve pH düşüşü sağlandığından kullanımını tavsiye edilmez. Ee, şey diyor yani karbondioksit sistemi kullanıldığı için zaten otomatikman bitkili akvaryumlarda pH düşük olduğu için diyor o akvaryumlarda kullanmaya gerek yoktur diyor. Ve ayrıca ani pH düşüş, düşüşleri balıklar için tehlikeli olabileceği için diyor e, talimatlara mutlaka uymanız lazım diyor. Arkasında bunlar İngilizce, bakın Türkçe aynen kullanma talimatı olarak da Türkçesi de mevcut. Kesinlikle arkadaki uyarılara, kullan, kullanma talimatlarına uyarak kullanmanız gerekli diyor. Diğer bir ürünümüze hemen bakalım. Bakteri feeder. Bu da büyük ihtimalle faydalı bakteri düzenleyici veya oluşturucu. İsimlerinden az çok anlaşılıyor zaten. Ama dediğim gibi detaylı bir şekilde sizlere hepsini aktarmaya çalışayım. Ee, ne diyor? Bakteri. Aynen. Bakteri besini. Yani bakteri besini arkadaşlar. Yani bakterileri besliyor. E, faydalı bakterilerin e, çoğalmasını akvaryumumuzda sağlıklı bir şekilde üremesini sağlıyor. E, sudaki nitrat ve fosfat seviyesini düşüren bakteri grubunu besleyerek bu bileşenlerin düşük seviyede de kalmasına yardımcı olur ve bu sayede su değişimi sürelerini arttırır. Bitkilerin ihtiyacı olan besinlerin azalttığından bitkide bulunmayan veya çok az bulunan balık akvaryumlarındaki kullanılmasını tavsiye edilir. Yani özetle dediğim gibi faydalı bakteri kültürünü besleyen bir e, katkı maddesi arkadaşlar. Yine akvaryumlarda kullanmamızda büyük fayda sağlayacak bir ürün. Geliyoruz. O Discus Trace diyor. Bakalım bu arkadaş ne işe yarıyormuş. Büyük ihtimalle benim melekler için kullanacağız. Discus ve melek aynı familyadan olduğu için zaten. Discus, melek, plakolar gibi Güney Amerika kökenli balıkların ihtiyaç duyduğu mineral ve iz elementleri içerir. G H değeri yüksek, sert sularda doz aşımı yapılmaması tavsiye edilir. Evet, yine bizim e, melek ve plakolar için e, geçerli olan bir ürün. Yeşil yeşil olunca üzerine bitkiyle alakalı bir şey mi acaba? Aqua Planets All Includes. Bakalım neymiş? İngilizce telaffuzlarında çok doğru yapamam, yapamamış olabilirim ama Evet. Aynen, bitkiler içinmiş. Bitkili akvaryumlar için genel sıvı gübre, nitrat ve fosfat hariç bitkilerin ihtiyaç duyduğu tüm besinleri içerir. Low-tech akvaryumlarda haftada bir, yüksek ışık ve C O iki kullanılan high-tech akvaryumlarda günlük veya gün aşırı kullanılması tavsiye edilir. Kullanım miktarı üzerinde yazan ile başlanarak yoğun bitkiye sahip akvaryumlara göre de arttırılabilir diyor. Dediğimiz gibi gübre arkadaşlar bitkili akvaryumlar için. Yine bitkili bir akvaryum için Aqua Planets Potash. Bakalım bu da neymiş? Sıvı potasyum gübresiymiş arkadaşlar bu da. Özellikle yeni kurulan bitkili akvaryumlarda genel içerikli sıvı gübreye başlamadan önce bitkilerin adapte olması ve güçlenmesi için bir iki ay kullanılmasını tavsiye edilir. Oturmuş bitkili akvaryumlarda ihtiyaca göre takviye olarak kullanılabilir. Bitki yapraklarının kenar veya ortalarından siyah nokta ve delikler genellikle potasyum eksikliğinden kaynaklanır. Evet, bununla ilgili de çok soru geliyordu. Bitkilerin e, yapraklarının e, delindiğini, e, ortasından veya kenarlarından siyah siyah delindiğiyle ilgili sorular geliyordu. E, onun için olan bir ürün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ürün göndermişler bana. Dediğim gibi tek tek e, açıklamalarında sizlerle birlikte okuyup anlatmaya çalıştım. Ben bunları zaten yeri geldikçe kullanırken de tek tek de anlatacağım. Faydalarını o zaman da üzerinden geçeriz. Zaten e, kullandıkça da ne gibi etkili olduklarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Dediğimiz gibi kanalımızın artık yeni bir sponsoru var. Reeflowers e, akvaryum ve bitki katkısı ürünleri. Çok teşekkür ediyorum onlara bu video aracılığıyla öncelikle. Yani gerçekten bana ulaşıp e, görüşmelerimiz beni çok mutlu etti. Çünkü faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Kanal aracılığıyla bilgilendirmeye çalışıyorum insanlara. Böyle büyük bir firmanın e, bunu görüp bana destek olması gerçekten yaptığım şeylerin doğru olduğunu ve doğru yolda olduğumu gösteriyor. Bir kez daha onlara teşekkür ederim. E, bu içerikler umarım sizlerin de işinize yarar. Gene e, faydalı bir şeyler yapmaya çalışırken sizlere de yardımcı olurum. E, çünkü hep bahsediyorum mesela akvaryum kurarken faydalı bakteri kültürünü oluşturmak önemli. E, işte su düzenleyicisi çok önemli. Bunları gösteremiyordum şimdiye kadar size. Ama artık bunları rahat rahat gösterebileceğim ve e, kullandığımız ürünleri sizlere de tavsiye etmeye çalışacağım. Bugünlük videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi bunun devamı gelecek artık. E, kullandıkça sizlere de bahsetmeye çalışacağım bu ürünleri. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler arkadaşlar.